Herkese merhaba. Kendini Tanı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle e, ben kimim, bu dünyada yerim ne, varoluşumun amacı ne gibi sorularınız varsa kanalımıza abone olun. Bunu şiddetle tavsiye ederim. Bu gibi soruların yanıtlarını aramakta ve bulmakta size yardımcı olacaktır. Bugün sizlere Platon'un Devlet kitabının yedinci bölümünde bulunan mağara alegorisini anlatacağım. Mağara alegorisiyle birlikte Platon'dan açığa çıkan melamet zevklerini konuşacağız. Platon yedinci kitapta, bu devlet kitabının yedinci bölümünün girişinde diyor ki karşısındaki dinleyiciye, insanları ikiye ayıralım. Eğitimle aydınlanmış olanlar, eğitimle aydınlanmamış olanlar. Bunu şimdi bir benzetmeyle sana anlatacağım diyor. Ve şöyle bir betimleme yapıyor. Şimdi burası mağara. Mağaradan yeryüzüne çıkış. Burada yeryüzü, burada mağara var. Mağaranın içinde çocukluklarından beri orada yaşayan, boyunlarından ve ayaklarından zincirli, hiçbir şekilde kımıldayamayan, yalnızca burunlarının ucunu ve karşılarındaki mağara duvarını görebilen insanlar var. Şimdi bu mağara çıkışının üzerinde bir yerde bir ateş yanıyor. Tasvir bu. Bu ateşle mahpusların arasında alçak bir duvar var. Alçakça. Bu duvarın önünde insanlar var. Bu insanların ellerinde tahtadan yapılmış, taştan yapılmış çeşitli araçlar, insan, hayvan kuklaları var. Karşısındaki diyor ki dinleyici Platon'a, ne garip mahpuslar, ne garip bir mağara. Platon diyor ki ama tıpkı bizler gibi. Yani bizler o mağaradayız. Devam ediyor. Şimdi düşünelim. <clears throat> Bu insanlar, bu duvarın gerisindeki insanlar, ellerinde kukla taşıyan insanlar, ellerindeki kuklaları duvarın üstünden geçiriyorlar. Duvarın üstünden yalnızca kuklalar görünüyor. Ve ateşin ışığıyla mağaranın duvarına bu kuklaların gölgeleri düşüyor. Mağaranın içinde ses yankı yapacağından dolayı da mağaradaki insanlar, tabii kımıldayamıyorlar da, bunu unutmayalım, bu sesleri bu gölgelerden geldiklerini zannediyorlar. Platon diyor ki, şimdi Biz bu zincirlenen insanlardan bir tanesini zincirlerinden kurtarsak, zorla onu geriye doğru, kuklalara ve ateşe doğru çevirsek ve oraya yönlendirsek. Desek ki şimdi gerçeğe daha yakınsın. İlk başta gözleri kamaşacak, zorlanacak, görmek istemeyecek bunu, direnecek. Ama burada sana rağmen senin için. Slogan bu. Sana rağmen senin için. Daha sonra bu nesneleri, kuklaları gördükten sonra bunu mağaranın dışına, yeryüzüne çıkarsak, orada gerçek dünyayı, önce ayın, gezegenlerin, kendisinin sudaki yansımasını görse, yavaş yavaş ayı ve gezegenleri görse, en sonunda güneşi görse anlayacak ki bütün dünya sistemi güneş tarafından meydana getirilmiş. Bize anlattığı Platon'un tasvir ettiği, betimlediği mağaradaki insan durumu bu. Şimdi Platon'un bize burada söylediği eğitimle aydınlanmış ve eğitimle aydınlanmamış insanlar ayrımı. Şimdi dikkat ederseniz mağaradaki insanlar çocukluklarından itibaren oradalar ve zincirlenmiş bir şekildeler. Hiçbir şekilde hareket edemiyorlar. Bu adamlar kendi kendilerini bu zincirlerden kurtulamıyor. Ancak eğitimle aydınlanmış bir insan, eğitimle aydınlanmış, olgunlaşmış, yani olgun, bilge, kamil bir insan ancak onları o zincirlerden kurtarabiliyor. Ama zorla. Yani ona rağmen onun için yapıyor bu işi. Şimdi burada biz de mağarada yaşamaktayız. Bu insanları biz ruh olarak düşünürsek, ruh zincirlendiğinde, burada zincirlendiğinde, mağarada zincirlendiğinde nefis olur. Nefis olduğundaysa onun alanı artık gölgeler dünyasıdır. O hep işlerini gölgelerle görür, gölgeleri gerçek varlıklar zanneder. Çünkü o ilk başta zincirli haldeyken insanlar sesleri de gölgelerden biliyor, varlıkların da asıl suretini bilmediği için gölgeleri gerçek varlık zannediyor. Bizim durumumuz da buna benziyor. Şimdi nefis mertebesinde yaşadığımız için biz de bu gölge varlıkları, hayal olan varlıkları gerçek olarak addediyoruz. Ama bizim ilacımız, kurtarıcımız, şifacımız bir kamil insan. Kamil bir insan. Bizi ancak kendi eğitimiyle, buradaki eğitim felsefi, bilimsel, sosyal bir eğitim değil.
Çünkü dikkat ettiyseniz mağaradaki insanların gidip kulağına anlatılmıyor, fısıldanmıyor onlara. Onlara gösteriliyor. Bizim için de bu böyle. Yani melamette şahit olmak, şuhudat çok önemli. Bizim için de bu ilimle ilimlenmek için şahitlik gerekir. Önce ilmel yakin, sonra aynel yakin, en son zatı gördüğünde, her şeyi ondan bildiğinde hakkel yakin. Dedik ki insan ruh nefis mertebesindeyken gölgelerle uğraşıyor. Bütün işi gücü gölgelerle. Çünkü bu mağarada zincirlenmiş vaziyette. Aldığı isim nefis. Şimdi bizi zincirlerimizden kurtaracak olan, ruh mertebesine yükseltecek olan, ruha tebdil edecek olan mürşidi kamildir. Kamil bir mürşittir. Mürşidi kamil olgun insandır. Platon'un en başta eğitimle aydınlanmış ve eğitimle aydınlanmamış insanlar diye ikiye ayırdığı kısmı belirleyen insandır aslında. Yani eğitimiyle, kendi eğitimiyle, ilmiyle aydınlattığı insanlar. Bu yüzden zincirlerimizden kurtulmak istiyorsak, bu zincirlerden kurtulmak istiyorsak, bu mağaradan dışarı çıkmak, ateşi görmek, daha sonra yüksele yüksele güneşi yani zatı görmek istiyorsak bir mürşidi kamile kesinlikle ve kesinlikle başvurmalıyız. Onu aramalıyız. Derler ki aramakla bulunmaz, ancak bulanlar yalnızca arayanlardır. Kısaca toparlayacak olursak, insan eğer gölgelerle oyalanmaktan kurtulmak istiyorsa, zincirlerinden kurtulmak istiyorsa, ki bunu kolay kolay da istemez, bir mürşidi kamile başvurmalıdır. Mürşidi kamil bu işin anahtarıdır. Kilidi çözecek olan anahtar onun elindedir. İnşallah herkese, arayanlara mürşidi kamili bulmak, onun elinden tutmak nasip olur. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Pir Seyit Mustafa Altun Hazretleri Efendime saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum.